Yokluğunda yine yüz çevirdim aşka. Güz geçirdim onca, yaprağım sarardı soldu. Sonbaharı sonunda.
Denebilir. Uzak noktada iki kişiyi de etkisiz hale getirdi. Ghent aşığım. Bu ne şey mi kanka? Hastayım demiş. Bu kökleme kası mı? Ghent hastayım. İki kişi var. İki bir bir pozisyon. Buna dikkat etmeye lazım. Bu biraz tehlikeliye benziyor. Biraz tehlikeli.
Şarkılar rampapam Bad Bunny, uçuşlar private Şavdi go Bali, T-Max maske eldiven bow, chatten korkak adamdın hani. Mod süper her zaman mod pava, gözlük siyah bembeyaz Prada, çakal kasa B M W kollar dışarıda çıkarmış gibi hava. Bendeki para çok yani mega, esmer gacı Jenna Ortega. Efendim canım. Patlar şişe şişe Bottega, Arabi, haş haş koka, koka, duman hoka, Arabi, ibre sonda, vum vum Honda, hayat onda, Arabi, haş haş koka, koka, duman hoka, Arabi, ibre sonda, vum vum Honda. Wow, siktir git.
Ver payı ver ver oğlum siktir git. Lan motherfuck kolpacı siktir.
Müzik son ses, bangır bangır.
Bottega, bot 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 Bottega, tega, tega, tega.
Ağzı bozuk şarkılar tuttum sana biraz ağır.
Siktir git, siktir git, siktir git, siktir git.
Haydi haydi saldır saldır. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek neyine güvendin. Evladım gül gibi uyuyan.